Geldiniz. Ben Murat Acar karşınızdayım. Evet sevgili seyirciler, Metropol gündeminde ilçe belediye başkanlarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Şimdi de Çardak Belediye Başkanımız Sayın Hüsnü Yılmaz'la birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Murat Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Efendim teşekkür ediyoruz. Çok naziksiniz, sağ olun. Tabii Çardak'ta yaptığınız çalışmaları, projeleri, atılımları konuşacağız bugün sizlerle birlikte. İlk olarak tabii henüz yeni bitti. Tarımı önemsediğinizi biliyoruz ve henüz yeni bitti hasatlar. Hasat sezonu yeni bitti ve önümüzdeki sezonda hazırlıkları yapılmaya başladı.
Evet.
Ve özellikle tabii Denizli'nin ilçeleri tarım konusunda bir hayli iddialı. Çardak da bunlardan biri. Özellikle gül, lavanta ve tıbbi aromatik bitkilerde de Çardak diğer ilçelerin de önüne geçiyor bu anlamda. Hasat sezonu nasıl geçti efendim? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi hasat sezonu bu seneki mevsim, iklimsel değişikliklerden dolayı gül hasadımız biraz geçmiş yıllara göre %30 gibi bir azalış gösterdi. Ama şu anda yaklaşık bu sezon 150 tona yakın bir gül hasadımız oldu. Ve bunu Isparta Gül Birliği'ye teslim etti yetiştiricilerimiz. Bu şekilde hasat sezonunu tamamladık. Diğer yandan 200 dekarlık bir alanda lavanta üretimimiz devam etmekteydi. Bunun da geçen sene işte Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizle birlikte GEKA'dan aldığımız destekle lavanta distilasyon ünitesinde yağını çıkartarak vatandaşlarımız bunu katma değerli ürün olarak pazarladılar ve güzel bir kazanç elde ettiler. Bir diğer yandan tıbbi aromatik ürünler olarak adaçayımız, kekiğimiz var. Onların üretimleri her geçen sene artarak devam ediyor. Ve bu sene bir yatırım daha yapıyoruz Büyükşehir Belediye'mizle birlikte. Ve ilk defa Söğüt Mahallemizde Gül Distilasyon Ünitesi şu anda ihale aşamasında. İnşallah önümüzdeki sezon kendi gül yağımızı Söğüt gülümüzden çıkartıp ve katma değerli ürün olarak pazarlama şansını yakalayacağız inşallah.
Evet. Peki başkanım, yakın dönemde bir Ankara ziyaretiniz oldu. Sayın Bakan Yardımcımız Ahmet Yıldız başta olmak üzere milletvekilleri ve bakanlık düzeyinde temaslarınız oldu. Ankara'dan nelerle döndünüz efendim? Çardak için neler istediniz?
Şimdi Çardak için güzel müjdeli haberlerle döndük. İlk önceliğimiz işte eski Ekonomi Bakanımız Nihat Zeybekçi'ye, şu andaki ekonomi işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Nihat Zeybekçi'ye, meclis üyelerimiz, teşkilat üyelerimiz ve AK Parti kurucu üyelerimizle birlikte hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Ve bunun yanında ilçemizin ihtiyacı olan bizim geçen yıl devlet hastanesine dönüşen iki statüsünden entegre hastaneden devlet hastanemiz vardı. Bu ilçenin ihtiyacı olan uzman doktorlarımızı talep ettik. Ve inşallah onun da sözünü aldık. Bir tane çocuk doktoru, bir tane de dahiliye uzmanı olmak üzere hastanemizde görevlendirmeler, atamalar yapılıp hastanemiz artık devlet hastanesi statüsünde hizmet vermeye başlayacak. Onun müjdelerini aldık. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan Hibe hafriyat kamyonu müjdemizi aldık. Yani inşallah yani daha daha bunun gibi Gemiş mahallemizde ASM hizmet sağlık evimiz vardı. Artık orada sabit doktorumuz alarak, kadrosunu alarak ASM hizmet devam edecek. Bir yandan da tadilatları başladı Gemiş mahallemizdeki sağlık evimizin ve hakeza gene aynı şekilde Söğüt mahallemizde sağlık evimizin durumu bayağı bir kötüydü. Şimdi onların tamirat ve tadilatlarını Sağlık Bakanlığımız üstlendi. Şu anda da tadilatlarımız başladı. İnşallah en kısa sürede de vatandaşlarımızın hizmetlerine vereceği sunacağız.
Evet başkanım, biraz da ekonomi konuşalım. Çardak, tabii Çardak Organize Sanayi Bölgesi ile birlikte büyüyor. Yatırımcılar bir bir geliyor, fabrikalar yükselmeye devam ediyor. Ve siz de yatırımcıların her zaman önünü açma niyetindesiniz. Aynı zamanda Çardak Teşvik Bölgesi ilan edildiğinde de yatırımcıları davet etmiştiniz. Ve bu davetiniz de kabul buldu. Ve ilçede de yatırımlar devam ediyor. Çardak OSB ile ilgili neler söylersiniz efendim?
Yani Çardak OSB artık yani Denizli'mizin gelişen ve ilçe olarak da gelişen bir ilçesi. Hem OSB olarak büyümekteyiz hem ilçe olarak büyümekteyiz. Başlangıçta 6 fabrika ile başladığımız OSB'deki fabrika sayımız bugün 16. 16 fabrikamız üretime devam etmekte ve 6 fabrikamızda proje aşaması, yapım aşamasında İnşallah yılbaşından sonra bu sayımız 22-22'lere bulacak ve gelişerek organizemiz büyümekte ve bu büyümeyle birlikte ilçemizde de bir büyüme gelişmekte. Ve ben şunu söylüyorum ve iddialıyız bu konuda. Organizemizin her türlü ihtiyaçlarında yanındayız. Maddi, manevi şey olarak bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bunun dışında organizemiz her gün geçen gün gelişmekte ve üretime büyük bir katkı sağlamakta. Ve ilçemiz de bu büyümeyle birlikte ben hep iddialı bir şekilde konuşuyorum. Denizli'nin organize tamamlandığında Denizli'nin 3. büyük ilçesi olacağız.
Evet, gerçekten çok iddialı bir söylem. Umarım efendim başarırsınız, başarırız diyelim.
İnşallah, inşallah hep beraber.
Peki efendim, tabii yatırımlar arasında, projeler arasında bir de yine sizin çok önem verdiğiniz Çardak'ta kapalı spor salonu ve gençlik merkezi. Bununla ilgili ne söylersiniz?
Şimdi çok şükür kapalı spor salonumuz ve gençlik merkezimizin inşaatı tamamlandı. Artık açılış sürecini bekliyoruz. Şu anda gençlerimiz, öğrencilerimiz kapalı spor salonumuzu kullanmakta. Biz sadece gençlik merkezimizin ufak bir teşrifat kısmı dediğimiz kısmı kaldı. Onu tamamladıktan sonra önümüzdeki Aralık ayı içinde Bir açılışını gerçekleştireceğiz. Resmi açılışını gerçekleştireceğiz. Şu an fiilen kullanılmakta. Bu ilçemiz için büyük bir ihtiyaçtı. Yıllarca bunun eksikliğini çektik. Hem gençlerimizin kötü alışkanlıklardan korumak, hem buradaki organizeye gelen yatırımcıların spor yapabilmesini sağlamak ve ilçemizin sportif alanda da adını duyurmak için yani güzel bir tesis oldu. Ve ben burada bize desteklerini esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Gençlik Spor Bakanımıza, Denizli Milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ilçem adına çok çok teşekkür ediyorum. Ve güzel ilçemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Tabii efendim sizin bundan yaklaşık 1,5-2 yıl önce bir sözünüz vardı. Çardak doğalgaza kavuşacak ve ilçenin her tarafına doğalgaz gelecek şeklinde bir sözünüz vardı. Ve bu sözü yerine getirdiniz. Geçtiğimiz aylarda ilçe doğalgaza kavuştu ve etap etapta bütün ilçe doğalgazla tanışacak. Tabii organize sanayi bölgesi için de çok önemliydi doğalgaz. Bununla ilgili ne söylersiniz?
Evet.
Şu an çalışmalar ne durumda acaba?
Şimdi doğalgaz ilk bizim 2019'da seçimden sonra göreve geldiğimizde, yani her defasında Enerji Bakanlığı'na gittiğimizde bize nüfus kriteri önümüze sunuluyordu. Bizim 9000 nüfusunuz var, olmaz şeklinde. 5-6 kez böyle gittik döndük, gittik döndük, umutsuzluğa hiçbir zaman için kapılmadık. Ama en sonunda çok şükür organizemizin kullanımıyla birlikte biz dedik bu kadar 26 milyon metreküp kullanımımız var. Biz buna talibiz ve en son Enerji Bakanımızın burada geldiği müjdesiyle birlikte Çardak doğalgaz yapım içerisine alındı projesine ve geçen yıl 500 konutumuza verdik. Bu yılda kalan diğer Çardak'ın şu anda kullanan kısmı %60 bir kısmı doğalgaz kullanımına başladı ve hedefimiz bu yıl hepsini tamamlamaktı. Fakat bu Denizler Çardak arasındaki ana borunun bağlantısı borusunun, ana borunun bağlantısının gecikmesinden dolayı tamamını veremedik. Ama 2024 Şubat ayında bunun Çardak'ın geri kalan %40'lık kısmının da tam inşaatına başlayacağız ve 2024'te de Çardak'ın tamamı doğalgaza kavuşmuş olacak. Bir yandan da organize sanayimizin böyle bir talebi vardı. İnşallah 2024 yılında da organize sanayimize bu doğalgazı kavuşturarak yatırımların daha da artmasını sağlayacak ve organizemizi bir çıta daha yükseğe çıkarmış olacağız.
Efendim tabii bu arada gerçekten çok kullanılan ve iki ilçe arasında ana bir arter olan Çardak Bozkurt yolu da yenilendi. Bununla ilgili ne söylersiniz acaba?
İşte şu anda şeysi tamamlandı, asfaltlaması tamamlandı. Biz sadece Çardak Havaalanı arasındaki az bir bölümümüz kaldı. Ya ben bundan dolayı işte Karayolları Ulaştırma Bakanımıza, Karayolları Genel Müdürümüze ve Denizli Milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyorum. Güzel, konforlu bir ulaşıma sağlandı ve şu anda sadece bir Çardak merkezde geçen bir yaklaşık 500 metrelik bir alanda zaman zaman çökmelerin yaşandığı bir yerde sıkıntımız var. İnşallah 2024 yılında da projelendirilip bu 2004 yılındaki bu çöken yerlerinde tamirat yapıldığında Çardak'ımız konforlu bir yola kavuşmuş olacak.
Evet tabii bir de efendim Gemiş Düden Parkı, Gemiş Düden Pınarı Parkı. Gerçekten çok çok önemli bir proje. Çok da görkemli bir açılışı olmuştu. Hem Çardaklar hem Çardak tabii bir geçiş güzergahında. Oradan geçenler bu parka olan hayranlıklarını gizleyemiyorlar. Sosyal medyadan da birçok insanın paylaştığını da görüyoruz. Sizin de gerçekten prestij projelerinizden birisiydi. Ve bu proje yılın en başarılı çevre belediyeciliği ödülünü aldı. Denizli'yi gururlandırdınız efendim. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Yani şu yaklaşık 3 yıllık bir süreçte tamamladık. Öncelikle şu andaki parkı yaptığımız alan, yani Düdenpınarı mevkii, mezbelelik bir alandı ve çöpten ve kamıştan geçilmeyen bir alandı. Öncelikle bunun temizlenmesini, ekskavatörle temizlemesini yaptık. Yaklaşık bir yıla yakın o sürdü. Bir yıla yakın da bizim bu park inşaat alanımız sürdü. Ama çok şükür geçtiğimiz Haziran ayında büyük bir görkemli açılışla vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Güzel bir yaşam alanı, vatandaşımız için bir dinlenme alanı oldu. Ve bu çevre ilçelerden de bayağı bir vatandaşımız geldi, ziyaret etti. Yani şu anda bu bölgenin gözde bir mekanlarından biri oldu. Halen kış sezonu olmasına rağmen yoğunluk devam etmekte, artarak devam etmekte. Ve bunu ileriki dönemlerde bunu bir tık daha ileriye taşıyarak yamaç paraşütünü de ekleyerek oraya daha güzel bir cazibeli bir hale getirmeyi düşünüyoruz. Planlarımız da var.
Evet. Bir de efendim Çardak'ın özelliği, yani Ege bölgesinde başka var mı bilmiyorum ama trap atış alanınız var ve orası da çok yoğun ilgi çeken bir bölge. Siz de orayı son dönemde restore de ettiniz. Orayla ilgili bir gelişme var mı? Yakın zamanda bir trap atış şampiyonası düşünüyor musunuz?
Şimdi evet, yani milli bayramlarımızda, ilçelerimizde trap atışları, milli atışlar düzenlenmekte. Şimdi oranın bir çevresinin telle çevrilmesi var. İnşallah onu da bu önümüzdeki günlerde komple çevirip, yani Gençlik Spor Bakanlığımız tarafından oraya bir 15 tane otomatik trap atış makinesini kazandırdık. Şu anda da o şekilde devam ediyoruz. Bir çevre düzenlemesi vardı. Güzel bir işte kafeterya alanı, oturma alanı yaptık. Bunun yanında önündeki trap atış alanındaki alanın sentetik çimle kaplanması var. Şu anda onlar devam ediyor. İlçemizin hem bu atışlarda hem tanıtımında büyük bir şeysi olacak, yardımı olacak tanıtılmasında ve halen de yoğun bir şekilde bu atışlarımız devam etmekte.
Tabii efendim, Çardak'ın bir özelliği aslında diğer ilçelerden Çardak'ı ayıran özellik hem havaalanının hem karayolunun hem tren yolunun o bölgede olması. Yani aslında Çardak Denizli'nin dünyaya açılan kapısı diyebiliriz. Bu anlamda tabii Çardak OSB orada bir katma değer yaratıyor. Çardak Belediyesi çalışmalarıyla Çardak'ın daha da yükselmesini ve büyümesini sağlıyor. Bu anlamda nüfus anlamında da özellikle Çardak OSB'de fabrikalar arttıkça, istihdam da arttıkça Çardak'ın ekonomisi daha da büyüyecek. Çardak Belediyesi hazır mı efendim bunların hepsine? İşte konut ihtiyacı olacak, yeni yaşam alanları, yeni konutlar için yeni arsalar üretilmesi gerekecek. Çardak Belediyesi ve Çardak Belediye Başkanı Hüsnü Yılmaz hazır mı efendim bu önemli iş için?
Tabii mutlaka şimdi onların planlamaları yapılmakta. Hem konut sayısının artırılması hem gelecek yatırımcıların burada ağırlanması konusunda çalışmalarımız devam ediyor. Bizim en büyük sıkıntımız imar, yapılaşma oranı bizdeki %25. Bu burada gelen yatırımcıyı kurtarmamakta. Bir yandan imar düzenlemesinin çalışmasını yapıyoruz. Bir yandan TOKİ ile birlikte konut sayısını artırmaya çalışıyoruz. İkinci etap TOKİ konutlarımızın kuralları çekildi. Fakat bu deprem yaşanmasından dolayı artık yılbaşına bekliyoruz. Yılbaşından sonra ihalesi yapılıp ikinci etap TOKİ'lerde başlayacak. Bir yandan diğer mahallelerimizde, Gemiş mahallemizde 150, <clears throat> Hayriye mahallemizde 150, Hayriye'de 100, Beyler'de 150, yaklaşık bir 500-1000 konut arası konut yapmayı planlıyoruz ve bu şekilde TOKİ ile de çalışmalarımız devam etmekte. Tabii bu organize büyüdükçe ilçemizin de nüfus yönünde artış olacağından bunun planlamasını yapmaktayız. Yani inşallah yani önümüzdeki 5 yıl içinde biraz önceki iddialı söylediğim Çardak'ın artık 3. büyük ilçesi Denizli'nin 3. büyük ilçesi olmaya talibiz. Ve bir yandan şu andaki organize çalışan sayımız 1500-2000 lira buldu. Daha %30 kapasite olmasına rağmen bu tamamen organize faaliyetini geçtiğinde 5000 kişi demektir. 5000 kişi 4 ile çarptığınız bir aileye 20.000 nüfusu tekabül eder. Bu da ister istemez Çardak'ın nüfusuna büyük bir katkısı olacak. Bir yandan da Meslek Yüksekokulumuz vasıtasıyla şu anda 200'e yakın öğrencimiz var. Onunla birlikte Çardak'ımız nüfusu büyümekte ve artmakta. İnşallah önümüzdeki günlerde de daha da çok büyüyeceğiz yani.
Evet başkanım, programa katılan tüm belediye başkanlarımıza son soru olarak soruyoruz. Size de yöneltmek istiyorum. Tabii 2024'te şu an bugün itibariyle tam 4,5 ay var. Yerel seçim var ve Çardak Belediye Başkanı Hüsnü Yılmaz yeniden aday olacak mı efendim belediye başkanlığına?
Yani biz de şu Murat Bey, yani hayırlısıysa nasip olsun diyoruz. Adayız. Yani bunlar nasip meselesi. Bizim 5 yıl önce geldiğimizde bu belediye başkanlığı hayalim, düşüncemizde bile yoktu. Fakat nasip olacak oldu mu arayıp buluyor ve vatandaşlığın da güzel bir desteğiyle seçildik büyük bir oy farkıyla. Ve bu dönemde devam etmeyi düşünüyoruz. İnşallah hayırlısıysa nasip olsun.
Efendim tebrik ediyoruz. Gönlünüzün istediği olsun inşallah. Var mı buradan Çardaklara bir mesajınız olur mu?
Yani Çardaklı hemşerilerimize ben şunu diyorum. Bizlere güvenmelerini istiyorum. Bizler elimizden geldiğince bütçemiz dahilinde, belediye bütçemiz dahilinde hizmetleri aralıksız yapmaya gayret ediyoruz. Ve önümüzdeki inşallah ikinci dönem nasip olursa projelerimiz hazır. Hazır bir şekilde ikinci döneme girip çatır çatır projelerimizi faaliyete geçirip Çardak'ın isteklerinin tamamını karşılayacağız inşallah.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz efendim size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun Murat Bey. Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, Metropol gündeminde Çardak Belediye Başkanı Sayın Hüsnü Yılmaz'ı ağırladık. Yeniden birlikte olacağız. Hoşçakalın.